Evet, Maldivler'de de düğüne geldik dememeyiz. Burada düğünler gayet sakin. Gayet güzel dekor edilmiş. İşte burada gelin ve damat var. Birazdan gidip onları tebrik edeceğim. Hold like this, hold it, hold it. İşte tebrik ettik. Görüyorsunuz. Ortam güzel. Gidelim yemeklere bakalım. Ha, burada büfe. Oh maşallah maşallah. Her şey var. Her şeyi koymuşlar. Biraz Hindistan'ı andırmıyor değil yani ama daha böyle tertiplisi ve düzenlisi.